İyileştiren Hikayeler podcast serimize hoş geldiniz. Sevgili dinleyici, bugün sizlere sorular değil kaygı zordu hikayemizi anlatacağım. Bugün seni bir sınav sabahına kalbin hızla attığı, düşüncelerin susmadığı o güne götürmek istiyorum. Hazırsan başlayalım. Sabahın ilk ışıkları odanın camından içeri süzülürken Gökçe gözlerini araladı. Ama uykusunu almış değildi. Aslında neredeyse hiç uyumamıştı. Bütün gece zihni dolup taşmış, ya yapamazsam düşüncesi kafasına dönüp durmuştu. Bugün büyük gündü. Üniversite sınavı. Yataktan kalktı, hızla üstünü giydi. Annesi hala hazırlanıyordu. Beklerken gözü çalışma masasındaki kitaplara takıldı. Üst üste yığılmış notlar, çözülmüş deneme kitapçıkları, renkli postitlerle dolu defterler. Hepsine baktı ve içinden geçen ilk cümle şu oldu. Ben bu kadar şeyi nasıl unuttum ya? Kalbine kocaman bir ağırlık çöktü. Gözleri doldu. Yapamayacağım. Olmayacak bu iş. Zaten hep böyle oluyor. Ne zaman bir sınav olsa başaramıyorum. Sessizce ağlamaya başladı. O koca hazırlık süreci, çalıştığı geceler, verdiği emek hepsi bir anda değersiz gibi hissettirdi. Tam o sırada annesi odaya girdi. Gökçe'yi ağlarken buldu. Hemen yanına oturdu. Şefkatle baktı kızına. Gökçe, girmek istemiyorum sınava. Hiçbir şey bilmiyorum gibi hissediyorum. Zaten ne fark eder, yapamayacağım dedi. Annesi derin bir nefes aldı, elini tuttu ve şöyle dedi. Kızım, bu sınav seni tanımlamaz. Bu sadece bir araç. Olmazsa bir daha denersin. Sınav kötü geçse bile hayat bitmez. Senin değerin bir sınav sonucuyla ölçülemez. Ve şunu unutma, bu duygunun esiri değilsin. Çaresiz hiç değilsin. Gökçe annesinin gözlerinin içine baktı. İçindeki fırtına bir nebze de olsa dinecek gibi oldu. Derin bir nefes aldı. Sonra birlikte evden çıktılar. Sınav binasına vardıklarında kalbindeki çarpıntı hala oradaydı. Ama artık biraz daha dayanılabilir geliyordu. Annesine sıkıca sarıldı ve içeri doğru yürüdü. Sınav başladı. Kitapçığını açtı. İlk soruya baktı. Zorlandığı sorular oldu. Tıkandığı anlar geldi. Ama tam o anlarda annesinin sesi yankılandı zihninde. Sınav seni tanımlamaz. Derin bir nefes aldı. Yapabildiği kadarını yaptı. Soruları sırayla geçti. Bazılarını işaretledi, bazılarını atladı. Ve sınav bitti. Dışarı çıktığında hissettiği şey şaşkınlıktı. Çünkü beklediğinden çok daha iyi geçmişti. Ve o an fark etti. Aslında zor olan sorular değildi, kaygıydı. Ama bu kaygıyla baş etmek mümkündü. Kendine inanmak, yanında güvenebileceğin birinin olması ve duygularını anlamak her şeyin önüne geçebiliyordu.
Sevgili dinleyici, belki sen de Gökçe gibi sabahları sınav düşüncesiyle uyanıyorsun. Belki içinden yapamayacağım diyorsun ama unutma, kaygı seni yenmek için değil, seni harekete geçirmek için var. Onunla başa çıkmak öğrenilebilir bir beceri. Sen değerlisin, sen emek verdin ve bu sadece bir sınav. Hayatın tamamı değil. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendine iyi bak. İyi bak ki yarınlara daha güçlü yürüyebilesin.